Konumuz past progressive, şimdiki zamanın hikayesi. Kendi dilimizde past progressive yani şimdiki zaman hikayesini oluşturmak için fiilin sonuna yordu ya da yor idi şeklinde ekler ekliyoruz. Gördüğünüz gibi hem yor var, şimdiki zamanın eki, hem de geçmiş zamanın eki var. Du, di, idi şeklinde. Böylece şimdiki zamanın hikayesini oluşturmuş oluyoruz. Kendi dilimizde yaptığımız şey bu. Bunu İngilizce'de nasıl yapıyoruz? Yani yor idi, yordu ekini anlamını nasıl kazandırıyoruz cümleye? Bunu yapmak için yardımcı fiil olarak was ve were kullanıyoruz ve fiilin sonuna da ing takısı ekliyoruz. Olumlu cümlede, olumsuz cümlede ve soru cümlesinde hepsinde kuralımız aynı. Yardımcı fiil olarak was kullanıyoruz, were kullanıyoruz. Fiilin sonuna da ing takısı ekliyoruz. Past progressive şimdiki zaman hikayesi nerelerde kullanılır ona bakalım. Tek başına kullanıldığı durumlar sınırlıdır. Genellikle karşımıza when ve while bağlaçları ile iki cümle halinde çıkar ya da bu şekilde kullanmamız gerekir. Tek başına kullanıldığı durumlar hangileridir? Hangi durumlarda tek başına cümleler halinde kullanılabilir? Geçmişte belli bir noktadan bahsediyorsak tek başına cümlede kullanabiliriz. Görseldeki durumu şimdi olarak kabul edersek şimdiki zamanı kullanırız. Diyelim ki görseldeki durum bugün ve şu anda da saat 3 olsun. O zaman ne deriz? O gazete okuyor. Yani şimdiki zamanı kullandık. Is, ing takısını görüyorsunuz. Bu olay dün saat 3'te çekilmiş olsaydı ne yapacaktık? O zaman past continuous ya da past progressive yani Türkçesiyle şimdiki zaman hikayesini kullanacaktık. Yardımcı fiil was ve ing takısını ekleyerek dün saat 3 idi, o gazete okuyordu, okuyor idi diyecektik. Tek başına kullanıldığı durumlara örnek olarak arka plan bilgisi verme, hikayenin, filmin, bir oyunun asıl olaydan önceki durumunu, ortamın tek başına kullanılmasına, tek başına şimdiki zaman hikayesinin tek başına kullanıldığı duruma diğer örnek arka plan bilgisi. Şimdiki zaman hikayesinin tek başına kullanıldığı durumlara, şimdiki zaman hikayesinin tek başına kullanıldığı diğer durum arka plan bilgisi verme, olayın atmosferini anlatma durumu. Yağmur yağıyordu, o tek başına yürüyordu. İnsanlar yağmuru izliyorlardı. Derken bir kaza oldu. Şimdi burada kaza oldudan önceki atmosferi tanımlamış olduk. Past continuous'lu, past progressive'li cümleler kullanarak. Burada tek başına bu şekilde cümleleri kullanabiliyoruz.
Past Progressive'de fiillerin anlamlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı fiiller anlık fiillerdir. Devam edemezler. Devam edemediği için, kısa bir anda sürdüğü için onları past progressive ile kullanamayız. Bazı fiillerde anlık olup biten fiillerin tersine zaman gerektiren, olması bir süreç isteyen fiillerdir. Onları da simple past'ta kullanamayız. Şimdi bunun ikisine şu örneklerden bakalım. Dün futbol oynarken bacağımı kırdım. Kırmak kelimesi anlık bir fiil olduğu için şöyle dediğimde bakın ne kadar saçma oluyor. Dün futbol oynarken bacağımı kırıyordum. Yani oturup yavaş yavaş bacağımızı kırmayacağımıza göre bu cümle yanlıştır. Mantıksız oluyor burada break'in kullanım şekli. Dün 4.15'te koşuyordum diyebiliriz. Çünkü koşmak zaman alan, bir süreç isteyen bir fiil. Ama dün 4.15'te koştum diyemeyiz. Çünkü koşmak bir saniye sürecek bir olay değil. Bir anda biten bir olay değil. Yani böyle bir an, kısa bir an süren fiiller için simple past kullanıyoruz. Süreç isteyenler için past progressive kullanıyoruz. Evet, bu video burada bitiyor. Görüşmek üzere.